Bu eğer oruç olmazsa nefisperest çok zenginler bulunabilir ki açlık ve fakirlik ne kadar elim ve onlar şefkate ne kadar muhtaç olduğunu idrak edemez.
Evet.
Şimdi bizim ecdadımızın tarihinde böyle nurani sayfalar var. Çok var da konumuzla alakalı olan bir iki tane, üç tane izin verirseniz arz etmek istiyorum.
Evet.
Bunlar Batı'da yok.
Yok.
Batı bunlardan yoksun, noksan, evet, İslamiyet'in kazandırdığı şeyler bunlar.
İslamiyet'in kazandırdığı şeyler. Evet.
Yani ahirete olan iman da buna kuvvet veriyor. Bir de oruç vasıtasıyla da buna kuvvet kazandırılıyor. Nedir mesela? Sadaka taşları var. 250 sene kadar tarihimizi şenlendiren muazzam bir organizasyon. Camilerin kuytu yerlerinde.
Yani herkes görünmeyecek bir yer.
Tabii. Yani sadaka vereni de kimse doğru dürüst görmeyecek. Sadaka alanı da kimse doğru dürüst görmeyecek. İçi oyuk, sadaka taşları denilen bazı yerlerde şu anda yine numune olarak duruyor. Birisinin elinde fazla para var, sadaka vermek istiyor. Doğrudan verdiği vakit karşıdaki insanın şeyini kırabiliyor.
Doğru. İzzetini.
İzzetini. Gidiyor oraya bırakıyor. Enteresandır. Muhtaç olan insan da ihtiyacı kadar alıyor. Çünkü fazla almış olsa o müesseseyi Allah devam ettirmez.
Doğru.
Suistimala uğrayan hiçbir şeyi Allah devam ettirmiyor. Ceza veriyor Allah yani.
Doğru.
Şimdi ben elimden gelen şeyi veriyorum. Ondan sonra muhtaçsam diyelim, gidiyorum ihtiyacım kadar alıyorum. 250 sene kadar bu müessese devam etmiş.
Maşallah.
Veren alanı tanımıyor. Ta ki ona bir tahakküm yapmasın. Alan vereni tanımıyor ta ki ona karşı izzeti nefsi kırılmasın. Peki bunu bu manada yaptıran ne? Niye Batı, niye gayrimüslimler bunu yapamadı? Niye muhtaç oldular bu manadaki bir şey? İşte onu yaptıran ana amillerden birisi de oruçtur.
Evet.
Oruç vasıtasıyla ben o adamın durumunu anlıyorum. Bu bir.
Bir örnek ben arzu edersiniz.
Evet.
Yine ecdadımızdan bir örnek. Mesela zengin birisi.
Evet.
Yani kendisi fakirlere yardım etmeye vazifeli olarak addediyor.
Evet, kendini.
Ahirete imandan dolayı, dediğiniz gibi orucun onun dünyasına kattıklarından dolayı. Mesela bakkala gidiyor, diyor ki borç defterini çıkar.
Evet.
Diyor ki kaç sayfa var? 100 sayfa. Birinci sayfadan 30. sayfaya kadar borçları hesapla. Bunlar genellikle hep Ramazan'da oluyor zaten bu gibi şeyler.
Evet.
Hesaplıyor, siliyor, parasını veriyor.
Ya.
Dediğiniz gibi fakir bilmiyor ki kim vermiş.
Ya ama nasıl bir hayırlı dua yapar değil mi?
Evet.
Samimi dua yapar değil mi?
Bir başka zengin geliyor, diyor ki birinci sayfadan 10. sayfaya kadar borç defterinden ödemek istiyorum. Bakkal diyor ki efendim diyor onlar diyor bir başkası tarafından ödendi. O zaman 10. sayfadan 20'ye kadar o da ödendi. 20'den 30'a o da ödendi. Ama diyor 30'dan 40'a kadar alabilirsiniz.
Allah.
Bakkal da demiyor ya tamam 10. onu sana veriyorum demiyor.
İşte bu olmuş olsaydı orada dururdu.
Yani toplumda dururdu. Toplumda suistimal yok.
Ya.
Toplumda İslami bir toplum. Dolayısıyla bu şekilde hem cinsini, fakiri, fukarayı, zenginler muhafaza etmişler yani.
Baş. Elhamdülillah.
Hani diyor ya üstad, bütün ihtilalat-ı beşerin menşei iki kelimedir. Birincisi, başkası açlıktan ölürse ölsün, bana ne ben tok olayım da.
Evet.
Yani dolayısıyla bunu demedikleri için ihtilal çıkmamış, kavga çıkmamış, isyan çıkmamış. Dolayısıyla
Hayırlı dualar kazanmışlar.
birbirlerine yardım etmişler. Muavenet sırrı. Bir yerde üstad yine diyor yani kubbe diyor ustadan elinden çıktığı zaman işte birbirleriyle omuz omuza verirler ki aşağı düşmesinler.
Elhamdülillah.
Taş yani taş. İnsanlar bu taşların teavün sırrından ders almazlar mı falan o manada şeyler söylüyor.
Ya.
Şimdi hakikaten zengin aslında fakire yardım etmekle kendine yatırım yapıyor.
Çok güzel, harika.
Eğer o yardımı yapmasa o fakirler onun düşmanına malına düşman olacaklar.
Allah razı olsun.
Onun malını gasp etmek için şey yapacaklar, fırsat bekleyecekler. İşte İslamiyet yani mükemmel her şeyi tesis etmiş elhamdülillah.
Allah razı olsun. Bu yırtılan borç defterlerinden başka bir de bir şey daha. Belki şu anda da devam ediyor, bilemiyorum. Kendi evine alabildiği bir şeyi komşusu ya da tanıdığı bir aile alamıyorsa onlar da bu manada yine izzetlerini rencide etmeyecek bir sistemle.
Evet.
Mesela diyelim ki bakkala diyor ki şunlar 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 bana lazım. Onlardan iki poşet yap diyor mesela. Bir poşeti de gidiyor gözüne kestirdiği herhangi bir eve mesela, muhtaç bir eve önüne koyuyor. Kapıyı çalıp oradan uzaklaşıyor. Kapıya çıkan hanımefendi, beyefendi ya da herhangi bir evin çocuğu neyse alıyor, etrafına bakıyor kimse yok. Onlar da biliyorlar böyle bir sistem var zaten. Yani birisi yanlışlıkla bırakmış manası değil. Alıyorlar ama tanımadıkları o insana. Ama Cenab-ı Hakk'ın tanıdığı o şahsa öyle bir hayırlı dua yapıyorlar ki.
Maşallah.
Ya. Belki bu her gün yediği bir şey var. Hiç olmazsa senede bir dahi olsa, 5 dahi olsa mesela, ayda bir dahi olsa bu aile de ondan nasiplensin mesela.